Herkese merhabalar, ben Rehber Adam. ÖSYM tercih sırasını önemsiyor mu? Yani ben 20. tercihe yazdım hocam, siz 1. tercihe yazdınız ama sizin sıralamanız benden geride. Siz mi girersiniz, ben mi girerim sorusunun cevabını bulacağız. Hemen cevabı vererek başlayayım. Evet, siz yerleşeceksiniz. Çünkü ÖSYM yüksek puanlı kişinin tercihlerini okumadan bir alttaki kişinin tercihlerine bakmaz. Bu sebeple yüksek puanlı birinin tercihi 24. sırada, düşük puanlı birinin tercihi de 1. sırada dahi olsa önce ÖSYM yüksek puanlı kişinin tercihlerine bakacağı için yüksek puanlı kişi yerleşir. Tabii ki o yüksek puanlı kişinin ilk 23 tercihine yerleşmemiş olması gerekiyor. Diyelim ki Samsun PDR'yi iki tane öğrenci yazsın tercih listesine. Bu öğrencilerden birinin adı Fıttık olsun. Diğerinin adı da Hörni olsun. Fıttık 410 puan, hatta virgüllü de olsun 865 alırken Hörni de 410,864 puan alsın. Fıttık'ın tercihi 24. sırada, Hörni'nin tercihi de 1. sırada olsun. Bu durumda Fıttık'ın puanı virgüllü rakamlarda dahi olsa yüksek olduğu için Fıttık'ın tercihlerine bakılmadan da Hörni'nin tercihlerine bakılmayacağı için de Fıttık 23 tercihine yerleşemezse Samsun PDR'yi Fıttık kazanacak. Aksini söyleyen biri gördüğünüzde oradan uzaklaşın. Arkanıza dahi bakmayın arkadaşlar. Muhtemelen bir psikolojik danışman değildir. Tercihlerle, sistemle çok alakalı biri değildir. Tercihlerle ilgili işlemlerinizi, yıl içindeki eğitimle ilgili işlemlerinizi bir psikolojik danışmanla birlikte yürütmeniz daha sağlıklı sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Peki hocam, puan eşitliği halinde tercih sırası değil mi önemli olan? Eğer puanlar eşitse ve ben birinci tercihime yazdıysam, siz ikinci tercihinize yazdıysanız ben gireceğim değil mi diye soruyorsanız değil arkadaşım. Öyle değil. Öyle bir durumda yine isterseniz PDR örneğinden devam edelim. Fıttık'la Hörni eşit olmuş olsalardı onların öncelikle TM3 ham puanlarına bakılacaktı. Eğer TM3'teki ham puanları da eşitse o zaman TM3 puan türünde ağırlığı en fazla olan testin ham puanına bakılacak. Hala ve hala eşitlik devam ediyorsa, ki bu çok zor bir ihtimal, o zaman işte evet, tercihi üste belirten kişi girecek. O da mı eşit? O zaman yaşı küçük olana öncelik veriliyor. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini kaldırmayı başarabilmişimdir. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.